Sema, Esma, çayda kahvede hemen heh, çayı demleyin. Hoş geldiniz. Sinan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba. Bizler ulaşılabilir.
Aynen ve her taraftan tek desen.
Aynı malzemeden karşını kapatıp burası güzel olacak şuraya kadar. Söyleyeyim, o duvarın oradan şu ağacın olduğu yere kadar bir doğrama gelecek. Şu alan e, kapalı yerde kalacak. Bu da açılır kapanır olacak. Bunları falan kaldıracağım.
Onlar önden bir alıştırmayı yaptılar.
Şimdi burada üretim yapan yer var.
Ben sürekli şey eve falan alıyorum anneme.
Bunu yapıp satıyor mu şu anda?
Bornova Kadın Kooperatifi olarak bugün tüm ortaklarımızla birlikte aşure etkinliği günü yapalım dedik. Hep birlikte arkadaşlarla uzun bir süreçten sonra hem bir arada olmak hem aşure etkinliğinde kooperatifimize bolluk ve bereket getirmesi amacıyla bugün organize ettik. Bornova Kadın Kooperatifi'nde yaptığımız aşure etkinliğinde Sayın Belediye Başkanımız Doktor Mustafa İduğ'un da katılımı bizi çok onurlandırdı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Katkılarından ve desteklerinden ötürü de teşekkürler.